Araştırma, araştırma, sosyal bilim böyle başlar. Soruyu sor, veriyi bul, cevap sonra ortaya çıkar. Araştırma, araştırma, adım adım ilerler. Problem belli, yöntem belli, sonuç bize çok şey söyler. Eyo araştırma, eyo süreç başlar. Sosyal bilim anlatır, her bilgi adımlarla oluşur, unutma.
Araştırma demek. Araştırma nedir? Araştır, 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 araştır.
Araştırma demek merak etmek, soru sormak. Bu neden böyle diye düşünmek, durmadan bakmak. Toplumu anlamak için sadece bakmak yetmez. Gözlem yapmak, veri toplamak gerekir. Bil bunu genç. Bir olay var diyelim. Neden göç olur? Neden kavga çıkar? Neden bazı insanlar aynı davranır? Bu soruların cevabı tesadüf değildir. Araştırma süreci vardır, adımları bellidir. Bir problem belirleme. İlk problem seçilir, soru belirlenir. Ne öğrenmek istiyorum, neyi anlamak isterim? Net bir soru olmazsa araştırma yolda kalır. Bu yüzden ilk adım en önemlisidir, aklına yaz. Problem seç, soru seç, soru seç. Problem seç, soru seç, soru seç, soru. Problem seç, soru seç, soru seç.
İki, hipotez kurma.
İkinci adım hipotezdir, yani tahmin yapmak. Bence sonuç şöyle çıkar diye bir fikir koymak. Bu kesin cevap değildir, sadece bir varsayım. Hipotez bizi yönlendirir, araştırmaya ışıktır. Hipotez, tahmin, hipotez, tahmin, hipotez, tahmin. Üçüncü adım veri bulmak, bilgiler toplamaktır. Kaynaklar kullanılır. Gözlemar, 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 gazeteler, röportajlar. Sosyal bilimlerde veri çok önemlidir. Çünkü yanlış veri olursa sonuç da yanlış çıkar.
Veri topla,
doğru topla.
Veri topla,
doğru topla.
Veri topla,
doğru topla.
Verileri analiz etmek.
Dördüncü adım analizdir, veriyi incelemektir. Tablolara bakmak, sonuçları karşılaştırmaktır. Sayılara bakar, grafik çizer. Bu ne gösteriyor diye düşünür. Her veri bir şey anlatır, analiz etmeden anlaşılmaz. Bunu unutma çocuk. Beşinci adım sonuçtur. Araştırmanın meyvesidir. Hipotez doğru muydu? Hatalı mıydı? Burada öğrenilir. Sonuç problemi çözer, sorunun cevabı bura belirir. Sonuç cevap, sonuç cevap, sonuç cevap, sonuç cevap, sonuç. Onu cevap, onu cevap, onu cevap,
Onu cevap. Son adım rapordur. Öğrendiklerini yazarsın, özetlersin, anlatırsın. Başkaları da görsün diye paylaşırsın. Bu rapor bilimde çok önemlidir. Çünkü bilgi paylaşıldıkça değer kazanır.
Problem, hipotez, veri toplama, analiz et, sonucu bul, rapor yapma. Altı adım var, unutma sakın.
Bu süreç olmadan bilim olmaz, aklına kazın. Problem, hipotez, veri, analiz, sonuç,
Rapor. Araştırma, araştırma, sosyal bilim böyle başlar. Soruyu sor, veriyi bul, cevap sonra ortaya çıkar. Araştırma, araştırma, adım adım ilerler. Problem belli, yöntem belli, sonuç bize çok şey söyler. Rap, rap, rap.